Değerli izleyenler, şu anda Ankara'da Kuğulu Park'tayız. Burası çok bilindik bir yer. Bugün 12-18 saatler arasında 65 yaş üstü büyüklerimiz sokağa çıkma izinleri verildi. Ve günlerdir, aylardır, haftalardır evlerde olan 65 yaş üstü büyüklerimiz geçen hafta ilk olarak yine sokağa çıkmışlardı. Bu pazarda yine bugün de sokağa çıktılar ve Ankara'da Kuğulu Park'ta gördüğümüz kadarıyla maalesef sosyal mesafe deniyor ama fiziki mesafeye çok da uyulmadığı görülüyor. Polis de sık sık bununla ilgili anonslar yapıyor.
En az 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım.